Kılıçdaroğlu'nun ikinci tur için milliyetçi oylara göz dikmesi en çok haberde de söyledik. H D P'yi panikletti aslında. Sırrı Süreyya Önder kapalı kapılar ardında Kılıçdaroğlu'yla yapılan görüşmeleri anlattı. Bir bakıma Kılıçdaroğlu'na açık açık sözünde dur da dedi. Bu arada tabii operasyonlarla köşeye sıkışan Kandil'den de bahsetmek lazım. Mesela P K K'nın televizyon kanallarında Kılıçdaroğlu'na oy isteyen bazı görseller kullanılıyor.
Kendisinin taahhüt ettiği bir takım şeyler var.
Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılmasını istiyorsanız bize katılacaksınız.
Bunları yerine getirmek zorunda.
H D P kapalı kapılar ardında yapılan kirli pazarlığı itiraf etmekle kalmadı, Kılıçdaroğlu'nu açık açık tehdit etti.
Selahattin Demirtaş neden? Terör. Hayır efendim, hiçbirisi terörden ötürü mahkum olmadı ya. Yalan söylüyorlar millete. O zaman bırakacaksınız.
on dört Mayıs seçiminde sandıktan beklediği sonucu alamayan Kılıçdaroğlu gözünü milliyetçi oylara dikti. Zafer işareti yaparken bir anda ülkücülüğe soyundu. Ama H D P pazarlık masasında verilen sözlerin peşinde.
Örneğin bizim arkadaşlarımızın cezaevinde boşuna yatıyor oluşunun altını kendisi çizdi.
Selahattin Demirtaş haksız yere, hukuksuz yere hapiste yatıyor.
Dolayısıyla bu ağır bir sorumluluk aldı üzerine.
O kayyum denen garabet uygulamayı tümüyle bitireceğiz.
Bunları yerine getirmek zorunda.
Yerel yönetimler özerklik şartını aynen kabul edeceğiz.
Sadece Sırrı Süreyya Önder değil, H D P'liler hep bir ağızdan Kılıçdaroğlu'na açık açık gözdağı vermekten de çekinmiyor.
Şu an rehin tuttukları bütün yoldaşlarımızla özgürlükte buluşacağız. O günler çok yakın.
İmralı'daki tecritin kapısını kıracağız. Arkadaşlarımız özgür olacaklar. Selahattin size burada hitap edecek.
İlk turda sandıktan Kılıçdaroğlu çıkmayınca hayal kırıklığına uğrayan Kandil, son yapılan operasyonlarla iyice köşeye sıkıştı. Nefes alamayan örgüt çareyi Kılıçdaroğlu'na destekte vites yükseltmekte buldu.
Kılıçdaroğlu'na aday olarak oyumuzu vermeliyiz.
Seçime büyük bir mücadeleyle geldik. Şimdi de devam edecek, sürecek yani. Böyle olmak durumunda.
Dronlar da zaten hep üstümüzde dolaşıyor.
P K K medyası da Kılıçdaroğlu için harekete geçti. Örgütün kanalında Kılıçdaroğlu'na oy çağrısı yapılan özel reklam filmi dönmeye başladı. Reklam filmi yayınlanırken skandal bir ayrıntı dikkat çekti. Pusulada tam Kılıçdaroğlu'nun fotoğrafına evet mührü vurulurken altyazıda Türkiye için işgalci iftirası atılıyordu.
Yaşanan bu gelişmelerin yanı sıra Kandil'in seçim günü dağdan sandık müşahidi gönderdiği de ortaya çıktı. Tekirdağ merkezli beş ilde yapılan terör operasyonunda gözaltına alınan yirmi dört şüpheliden biri de terörist elebaşlarından Duran Kalkan'ın yakın korumasıydı. Abbas Kod adlı terörist Atatürk imzalı çantasıyla kendini kamufle etmeye çalışsa da polisin teknik takibiyle enselendi. Soruşturma sırasında teröristin sandık müşahidi olduğu ortaya çıktı. Yani C H P seçmenin oyunu P K K'lı bir isme emanet etmişti.